Orlando Japon balığı. Büyük ve tombul vücudu, parlak pullara ve bir çift uzun kuyruk yüzgecine sahiptir. Sırt yüzgeci haricinde tüm yüzgeçleri çiftler halindedir. Çeşit çeşit renklere sahiplerdir. Metalik, kırmızı, siyah, koyu kahverengi, kırmızı, beyaz, mavi ya da benekli yapıya sahiptirler. Ranchu Japon balığı. Ranchu Japon balığı en eski ve en popüler Japon balıklarından biridir. Kökeni Çin'e dayansa da bin sekiz yüzlü yıllarda Japonya'da geliştirilmiştir. Aslanbaş Japon balığı ile büyük benzerlik gösterir. Ancak sırtı ondan daha eğridir. Siyah teleskop gözlü Japon balığı. Siyah teleskop gözlü Japon balığı yumurta şeklinde vücuda ve iri pörtlek gözlere sahiptir. Kuyruğu uzun olup pulları kadifemsi ve siyah renktedir. Aslında teleskop balığı siyah versiyonu olduğu söylenebilir. Ancak gözleri teleskop balığı kadar iri değildir. Japon balığı sazangiller familyasından bir balık türüdür. Çaprazlama yöntemiyle farklı renklerde ve vücut yapısında çok çeşitli üretilmiştir. Japon balıklarının çoğu Comet, Şebun, Suriye Japonu gibi türlere soğuk suda yaşayabilirler. Bulundukları akvaryumlarda tek cins olarak besleniyor olsa da ısıtıcıya ihtiyaç yoktur. Arkadaşlar bu en çok şeyler Pet Shop'tan aldığımız balık türü bu. Zaten renklerden de anlayacaksınız. Bu safkan değil, karışım olduğu için daha ucuz oluyor safkanlara göre. Balık alırken safkan almanızı tercih ederim. Bence daha güzel oluyor. Ryukin Japon balığı, yelpaze kuyruklu Japon balığı ile çok benzer. Aralarındaki en belirgin fark ise Ryukinlerin sırtındaki hörgüçleridir. Günümüzde Çin'e mal edilse de ilk olarak bin yedi yüzlü yıllarda Japonya'da üretilmiştir. Üretiminde tahmin edeceğiniz üzere yelpaze kuyruklu Japon balıkları kullanılmıştır. Çapraz çiftleştirme sayesinde arkadaşlar bu türü elde ediyorlar. Yani siz de evdeki Japon balıklarını aynı cins olması önemli değil. Sağım yöntemiyle farklı çaprazlamalar yapabilirsiniz. Aklınızda olsun. Bu resimdeki aslan kafa Japon balığı, inci gövde Japon balığı, perkare kuyruk kuyruğuna benzer çift kanatlı küresel gövdeli süslü bir Japon balığıdır arkadaşlar. Görünüşü şişman mollilere benzemektedir. Torba gözlü Japon balığı. Özel Japon balığı türlerinden biridir. Gözlerinin altındaki sıvı torbaları nedeniyle çabucak kendini belli eder. Bu torbalar nedeniyle en hassas Japon balıkları arasında yer alır. Tabi torbalarının belirginleşmesi için balığın en az üç aylık olması gerekmektedir. Arkadaşlar bu Japon balığı daha hassas, daha çabuk ölüyor. Kelebek kuyruk.
Japon balığı en popüler Japon balıklarından birisidir. Bence de en önemlisidir. İsmini kelebek şeklindeki kuyruğuna borçludur. Hareket etmezken kuyruğu tam anlamıyla kelebek gibi görünür. Resimde de görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Kelebek kuyruk. Japon balıkları piyasada çok pahalıya satılıyor. Türkiye'de de fazla pet shop satmıyor. Özel türler satan arkadaşlar satıyor. İnternette araştırırsanız çok zor bulursunuz. Ama iki çift getirip üretim yapıp çok pahalı bir ücrete bunu satabilirsiniz. Aklınızda olsun. Benden söylemesi. Panda Japon balığı mor ailesine mensup bir türdür. Kuzeni Black Moor, siyah teleskop gözlü Japon balığı gibi pörtlek gözlere sahiptir. Siyah beyaz rengi sayesinde panda Japon balığı olarak isimlendirilmiştir. Diğer Japon balıkları ile karşılaştırdığında oldukça yeni bir türdür. Bu da size anlattığım gibi arkadaşlar. Diğer bir Japon balığı türünde çaprazlaşma sayesinde oluyor.